İlbank Bölge Müdürü Ali Tekataş, Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya'yı ziyaret etti. Ziyarette Akçakiraz mahallelerindeki kanalizasyon ve içme suyu hatları ile ilgili istişarelerde bulunarak belediyeye yapılacak çalışmalar değerlendirildi.
İlbank Bölge Müdürü Ali Tekataş, Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya'yı ziyaret etti. Gerçekleşen ziyaretle ilgili değerlendirmelerde bulunan Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya, Akçakiraz mahallelerindeki kanalizasyon ve içme suyu hatları ile ilgili istişarelerde bulundu. Beldeye yapılacak çalışmaları değerlendirdiklerini ifade ederek açıklamasını şu şekilde devam ettirdi. Beldemizin içme suyu sorunu ile ilgili olarak revizyon imar planlarımıza dahil olan imar adalarımıza içme suyu hat projesi ile mevcut su depomuzun tekrardan revize edilmesi ve ikinci depo yapılması ile ilgili SUKAP hibe projesi kapsamına dahil edilmesi için İlbank Bölge Müdürümüz Ali Tekataş'a resmi yazımızı elden takdim ettik. Yine belde sınırları içerisinde imarlı alan olarak belirlenen tüm alanların kanalizasyon hat projelerinin çizimi ve SUKAP projesi kapsamında değerlendirilerek uygulama işlemlerine geçilmesi için bölge müdürümüze resmi yazımızı sunduk. Bahsi geçen projelerimiz 2017 yılı yatırım kapsamına dahil edilmiştir. Elazığ'ımızın özdeğerlerinden olan Sayın Bölge Müdürümüz Ali Tekataş'a göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı tüm belde sakinlerimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum dedi.